Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve başlayalım.
Sadece uyku falan bir yatak mı? O ne yatak?
Böyle kampta kaldığında yere seriyorsun, içine giriyorsun, uyuyorsun.
Kardeşime bağlanacağım. Merhaba.
Ben öyle demiyorum. Ben hani uyku için böyle kıyafetler var.
Ha, pijama.
Uykuluk işte.
Arkadaşlar ben bir yandan da şöyle squash yapıyorum, göstereyim.
O uyku tulummu değil. Aa bak kara kız.
Asla ilgimiz hiç yok.
Hira'nın adı bu arada kara kız.
Arkadaşlar devam edelim.
Aa sonunda ablam geldi.
Diyecektim.
Bana bildirim geldi ya telefonuma. Çok mutluyum.
Yuh! Arkadaşlar eve bak. Uzaktan eve bak.
Oha, senin evin mi o?
Orası benim me mekanım. Sen de girsene.
Dur. Benim sadece üçgenim var.
Ya dur, sen benim yanıma gelmişsin. Ben sen ablanmaya gelmişsin. Abla hoş geldin.
Evet.
Abla seni çok seviyorum ha. Abla neredesin? Abla gel, market yapıyordum ben de. Ya oyunda ya, ya oyunda yapmıyorum.
Bu kim? Bu kim?
Kim?
Bu.
Bu zıplayan.
Hı hı.
Ben.
Bizim hoş nerede? Bizim hoş yoktu değil mi?
Zehra ablam var artık.
Olacak mı?
Daha girmedim ama gireceğim.
Arkadaşlar tabii oyunumuza bir tane daha kişi katılacak.
Ama sanki ama sen e, şey
Git telefonumu al. Git telefonumu getir.
Size
Ben girene kadar sen oynayabilirsin.
Bak senin ne iyi kalpli kal, ne iyi kalpli şeyin var demiş.
so, bir şey söyleyeceğim, ben, ben en küçük kızmışım. Siz de bak yine ortanca abla, sen de en büyük abla olsana Zehra abla.
Ben girene kadar Zümra oynayacak.
abla telefonun nerede?
Oturma odasında.
Annen
Tekli koltukta.
Hay. Dilimi ısırıyor. Zehra abla sen dilini ısırınca canın yanıyor mu hapşırınca?
Allah gireceğim ben.
Tamam.
Giriyorum.
Ben girene kadar girebilirsin dedim ya.
saf kız. Hem
Hadi.
Şimdi ya bak şimdi sen
size saf falan diyebiliriz nedense. Çünkü kuzenimizsiniz değil mi?
bakın şimdi ben e, ben adımı değiş. Adım bu arada benim ne söyleyeyim mi şu an?
Hı.
Herkeste telefon mu? Ben de neden olmasın ki değil mi?
Ha bak şimdi bakın. Bakın şimdi ya senin ad, sen büyüksün, ortanca, sen en büyük, ben de en küçük.
Zümra oynuyor, ben oynamıyorum.
Sen oynamayacaksın.
Ben bunu yapana kadar Zümra oynayacak.
Zehra abla benimkimi de yapabilir misin?
Ben yapamam, benim boynum ağrıdı.
Ben en büyük olayım mı?
Arkadaşlar bir dakika.
Ben en büyük olayım
Hemen geçeyim.
Peki en
mı?
Bu kimin?
size bak yine ortanca abla, ben de en küçüğüm.
Ha, tamam.
Ben yapmayacağım.
Bu benimki.
Sinirlendim.
Astıra.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Ay arkadaşlar geldim.
Tamam ben. Ne haber kardeşim?
İyi.
Aa, akvaryum mu bura?
Kardeşim.
Aslı dış görünüyor.
Nerede? Gördün
Aa biz de Zümra'yla aynıyız.
Al sana on beş Şubat.
Ama sen, e, sen bence karakterin çocuk gibi ya.
Evet çocuk. Hayır be, e, en küçük dediğim yani böylece birazcık sekiz dokuz yaşlarındayım yani. O kadar küçük değilim.
İşte gene işte ben senden daha büyüğüm. Kaç yaşındayım söyleyeyim mi?
E, Zümra derken büyük ya.
on sekiz.
Uzun. Uzun ya.
Lan olmuyor ki. Ben on sekiz.
Yapabiliyorsun Zümrüt. Yapayım mı? Şimdi şuna bir. Boynum vardı.
Arkadaşlar onlar konuşuyor, hiç bakmayın.
Aa, sana on beş var. Bunu mu? Ben bunu değiştireceğim.
Arkadaşlar katılmak ist- bizimle oynamak ist-
Aa, iki tane var. Var ya.
<laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim Hira. Annenin telefonunu gizleyeceğim mi abi?
Ben de babamınki var.
E bunu niye giydin?
E ben babama haber ettim. Herkes de olduğunda bana da tabii izin verecek değil mi?
Lan bu ne? Zümrüt bu ne? Zümrüt. Aa, oğlum.
Zehra abla herkes de olduğunda tabii de bana verecek değil mi? Arkadaşlar ben bu oyundan çıktım.
Ben sizin kralınızım.
Bu arada oyuna katılanlar bana yardım edecek ayağı market yapmada.
Arkadaşlar videomu izlemeyi unutmayınız.
Tamam ben Zümrüt dış görünüşünü değiştirdi. Tamam bana ne?
Arkadaşlar şu kardeşim durun
Değiştirdi. <laughs>
Sen neredesin?
göstereyim.
En küçük kardeşim.
Evde.
Aslı.
Evde.
Ha.
Adeti adımı görerek gidebilirsin.
Arkadaşlar bakın bu.
Şu an bir tane daha yatak eklemeye gittim.
Aslı kardeşim.
Arkadaşlar bakın bu Elif. Bu da ben. H Hira Elif.
Şunları.
Aslı ben sizin artık kralınızım.
Yok değilsin.
Yok. Bak kral tacım var.
Nereden buldun?
Karakteriyim böyle. Hı.
Ben değiştirdim. Sen mi yaptın?
Hayır.
Arkadaşlar oyunumuzun adını gösterelim mi?
Hayır. Hayır yapma yapma. Benimle aynı yapma.
Hatta oyunumuzun
Ben sana da aynı.
Hayır, sen de başka kırkım yap.
adı Drafting Unfolding P K X D'yi oynayacağım.
Giymek. Şu.
Arkadaşlar
Şuna girdim.
P K X D oynamayı unutmayın.
Ben <laughs>
Oy.
Arkadaşlar onlar yüklenene kadar biz de sen de, siz de konuşalım lütfen.
sinirlendim ve kafama bıçak beynimi.
Çok konuşmayı seviyorum. Arkadaşlar annemin yanında hiç öyle sessiz konuşuyorum. Yaklaştım.
on beş bin dolar.
Kardeşim şu siyahlardan artık bir canlı renk giy.
Ya ama abla benim en sevdiğim renk, anlamıyor musun siyah? Ne ben?
Arkadaşlar.
Bu siz bana çok kızıyormuşsunuz, tamam mı? Kardeşim bunu giymeyeceksin artık diyormuşsunuz ama ben her gün onu giyiyormuşum. Kardeşim niye bir daha bunu giydin demişsin?
Kardeşim niye bir daha bunu giydin?
Arkadaşlar şey ben de onunla oynayacağım.
Ama abla senin gibi senin en sevdiğim kıyafet bu.
Arkadaşlar dört yüz altınmış arkadaşlar.
Bana ne ya? Bunu giyeceğim artık.
Benim altı altınım var.
Canlı renkler giy. O perdeleri bir yere koyar mısın? Gö gözükmeyeceğimiz yer.
Hani sen küçüksün ya, ben sana böyle dar görüyormuşum. Ama kardeşim ya da ben böyle yapmazsan artık şöyle yürü.
Ya.
Şöyle. Hani sen küçüksün ya.
Ya. Çık git.
Kardeşim ama.
Ya git.
Kardeşim.
Bir de ya.
Sen ortancısın bu arada Hira.
Ben oyundan çıktım ya. Şimdi.
Evet, oyundan çıktı, bana öyle dedi.
Evet, bana bile yetmiyor.
Sen daha çok küçüksün.
Evet, şimdilik evim bu olsun. Çünkü dolum.
Bak seni bu evi patlatırım bak.
Evime hoş geldiniz.
Gerçek mi? Tabii ki de gerçek patla.
Nasıl yıkanayım?
Tabii ki de gerçek patlatmayacağım çünkü ben zar zor yaptığımı biliyorsun değil mi?
Yani evet.
Anne ben de yıkanabilir miyim? Ne? Kıyafetlerimi giyip ben de yıkanayım hemen.
İyi tamam.
Soyunma odası.
Yuh, Adrian bile var.
Sen ne oynuyorsun?
Peki güzel. Adrian var ama arkadaşlar ben Adrian olmayacağım.
Al sana on beş.
on dört Şubat o on beş Şubat değil.
Al sana on beş Şubat.
Keşke.
Arkadaşlar o kalacak.
Ana! Aa bak çilekli lollipop.
Aa sürekli yırtılıyor.
Bak şimdi. Çilekli lollipop. Ee, üzümlü lollipop. Nyam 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 nyam. Karpuzlu lollipop.
Kardeşim bak ne yaptım. Kardeşim bak ne yaptım.
Ne haber? Ne haber?
Giyindim. Kardeşim ay çişmeden birazcık yıkanayım ya.
Benim, benim arkadaşım var bakın. Benim bir tane arkadaşım var.
Hangi oyunu?
P K X'te. Sen de yüklesene. P K X'te.
Ah abla. Abla boğuluyor.
Ellerimi yıkıyorum.
Abla boğuluyor.
Kardeşim.
Maya bu ne? Ne?
Kardeşim.
Ne?
Götürdü mü böyle?
Ya bu benim mayam değil ya. Ben bunu şey yap dışarı.
Ben ona bir saç ekleyeyim bunu. Kız, kız bir dansını bırak bir daha. Kız ne haber? Gel kız.
Bir şey söyleyeceğim. Nereden fazla bir tane kıyafet yapayım? Benim uyku tulumum yok.
Uçağıma bineyim. Yuhuu. Bak Zehra ben nasıl Yuhuu. Bak eve neyle girdim.
Uçakla mı?
Evet göstereyim mi?
Hı hı. He.
Ya sana beş Şubat.
Al sana on dört Şubat. Zehra sen oynay oynamayacağım mı?
Şunu bitireyim mi?
Şimdi ilveda. İyi anlatmıştık.
Yuh birisi onu nasıl aldı?
Benim mayammış, tamam mı? Abla. Abla. Hı. Ben şimdi ben şimdi duş alacağım.
Şurası nerede lan?
Duş alıyorum.
Yirmi. Hadi şurası nerede?
Aslı.
Aslı şurası nerede?
Aa. Ben şuradan duş alayım.
Kanala abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Ka Şunları sen sonra yerine koyabilir misin?
Koydum.
Dur ben Unuttum, hemen şöyle havlumu alayım.
Arkadaşlar benim sesim gelmeyebilir çünkü birazcık bekleteceğim arkadaşlar.
Ee, kurulayım şöyle.
Arkadaşlar gelemedim. Yanlışlıkla bastım. Bir tane arkadaşım bastı. Ne yapıyorsun?
Tamam bana da koyacağım.
Kamera arkasında ben. Bunları topluyorum. Arkadaşlar geldim. Çöp kutusunu atıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Siz görmeyebilirsiniz. Ondan sonra yok. Anneme bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bir dakika durduruyorum. Annem kızar.